Diyanet İşleri Başkanlığı Hac ve Umre Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından hac kura sonuçları açıklandı. Hac kura sonuçlarının ardından hac kesin kayıt süreci de başladı. 4 Kasım'dan itibaren devam eden kayıt süreci 15 Kasım'da sona erecek. Isparta'dan kutsal topraklara gidecek olan yaklaşık 600 hacı adayının 15 Kasım'a kadar E-Devlet üzerinden kesin kayıtlarını yaptırmaları gerektiğini söyleyen İl Müftüsü Muharrem Biçer, kaydını yaptırmayan hacı adaylarının kaydı silinecek. Boşalan kontenjanlar için 28-29 Kasım tarihlerinde yeniden kura çekilecek dedi.
2025 yılı hac kurası 31 Ekim 2024 tarihinde Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından çekilmiştir noter huzurunda. Hac kesin kayıtları 4 Kasım itibariyle ve 15 Kasım'a kadar devam edecek. Boş kalan kontenjanlar olabilir elbette. İlimize tanınan bir kontenjan söz konusu ama bu kontenjanlardan da boş kalanların doldurulması işlemleri gündeme gelecek. Kura sırası gözetilerek yine 21-29 Kasım 2024 tarihleri arasında hac kayıtları boş kalan kontenjanlara gerçekleştirilecek. 2025 yılı hac kesin kayıt hakkı elde edenlerin kayıt süresi içerisinde kaydını yaptırmayanlara ek kayıt süresi veya müteakip yıllarda da kesin kayıt hakkı kesinlikle verilmeyecek. Yani tekrar kaldıkları kontenjana göre, yıllara göre kat sayısıyla devam edecek. Kayıtlar E-Devlet üzerinden yapılacak. Hac için çıkışlar da Türkiye'den ilk çıkışlar 29 Nisan tarihinde gerçekleştirilecek olup dönüşler 11 Haziran ve 5 Temmuz tarihleri arasında yapılacak. Bu yıl hac fiyatları geçen yıllara göre çok fazla bir değişiklik yok. 24.500 riyalden yaklaşık 225-230 bin liradan başlayan fiyatlarla üst tarafta limit sınırı yok otellerin durumuna göre. Şunu hatırlatalım özellikle hacı adayı kardeşlerimize ki ilimizden 600 civarında kişi ilgilendirmekte. Pasaport başvurularını 30 Kasım'dan sonra yapacaklar ki en az bir yıllık pasaport süreleri gerçekleşmiş olacak.